Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir eğitim serisiyle İş İngilizcesi eğitimiyle beraberiz. İlk dersimizde İş İngilizcesine giriş dersimizi işlemiş olacağız.
Bu eğitim videomuzda
Sizlerle beraber İş İngilizcesi eğitim dersimizin ikincisini gerçekleştirmiş oluyoruz.
İş İngilizcesi
İngilizcesi eğitimi ders üç ile beraberiz. Sözleşmelerde nasıl bir ifade olur diye düşünebiliriz. Bakın burada bir sözleşmenin klasik bir halini görüyorsunuz. E, Klasik bir sözleşme metnini burada görüyorsunuz. E, işte bir giriş, e, tanımlama, işte this agreement entered into işte şu day'de, şu günde kaleme alınmıştır, şu firma ile şu firma arasındadır e, gibi bir başlangıç var. Daha sonra madde bir, madde iki diye unsurlar sayılıyor. Dolayısıyla şöyle bir genel bir baktığımızda evet bu bir sözleşme e, statüsünde. E, eğer mesela e, derse ki bize yöneticimiz bizim sözleşmedeki bağlı olduğumuz tarih en son neydi? Hemen burada date gün kısmını bulup bakmamız gerekir. İlgilenmemiz gerekir. Veya derse ki bize e, bizim e, teslimatla ilgili yükümlülüklerimiz nelerdi? Hemen başlıklar içerisinde teslimatı bulup, e, başlıklar içerisinde şöyle teslimatı bulup o teslimatla ilgili detaylı kısmı okuyup gerekirse notlar alıp işte teslimatı en son ayın yirmisine kadar yapmalıymışız vesaire gibi geri dönüşleri de sağlayabiliriz.
Good
Evet, önce sorumuza bakalım. Pool Protect makes chemicals that keeps your swimming pool clean. Yani Pool Protect e, kimyasalları, e, havuz koruma kimyasalları e, yüzme havuzunuzu temiz tutmaktadır. Doğru mu yanlış mı? Yani adamın ürettiği
afternoon, Mister Peters.
Good afternoon.
şeyle ilgili bunu söylüyor.
I'm Melanie Short from our bank's business loan department.
Bakalım öyle mi değil mi?
I understand you wanted to speak to somebody today about getting a loan for your company.
Yes, that's right.
İlk sorumuzun cevabını da tekrar duymuş olacağız.
You had a loan from us last year, didn't you?
Last year, bakın didn't you?
Yes, we did.
Evet, yes dedi.
Excellent. Can you tell me something about your company? What is its name?
Pool Protect.
Okay.
İsmini sordu. Pool Protect dedi.
And what do you do?
Neler yapıyorsun diye sordu.
We make swimming pool covers.
What did you?
Oh, I didn't know such
Covers yaptığını söyledi. Yani swimming pool covers olarak söylediğini söyledi.
companies exist.
Well, it's very important to cover your swimming pool if you have one and are not
E, dolayısıyla covers yaptığını söyledi. Yani kaplama yaptığını söyledi. Bir chemical değil, covers olarak, kaplama olarak e, iş yaptığını söyledi. Dolayısıyla burada cevap false olmuş olacak. Yanlış. Kimyasallar değil, bir kaplama yoluyla bunu yapmaya çalıştığını anlamış olduk. Bu practice'imizde ise bir diyaloğa tanık olacağız. Dialogue between female boss and e, male employee, yani kadın bir patronla erkek bir çalışan arasındaki talking about emails that need to be sent, e, gönderilmesi gereken bir e-mail hakkındaki konuşmalarını dinliyor olacağız. Öncelikle diyalogumuzu bir dinleyelim hep beraber. Daha sonra e, practice'lerimize geçmiş olacağız.
Tabii ki bu dinlemeyi yaparken daha önce olduğu gibi mümkün olduğunca not almanızı, anlayabildiğiniz, yakalayabildiğiniz şeyleri İngilizce olarak bir kağıda not etmenizi rica edeceğim. Bu noktada eğer yanınızda kağıt kalem yoksa videoyu durdurmanızı, bir kağıt kalem almanızı e, sağlayabilirsiniz. Daha sonra mümkün olduğunca not almanız faydalı olacaktır değerli arkadaşlar. Reading'de ne yapıyorduk? Karşımızda büyük metinler de olabiliyordu, küçük metinler de olabiliyordu ama biz bu metnin tamamını istiyor değildik her zaman için. Ee, ne olabiliyordu? Bir e, mining eylemiyle beraber bizim çıkarmak istediğimiz ya da karşı tarafın bize iletmek istediği verileri topluyorduk. Listening'de veriler akıyordu. Çok fazla üzerine zaman harcayıp odaklanamıyorduk ve catching'ler yapmamız gerekiyordu. Buna odaklanmıştık. Bunun stratejilerine odaklanmıştık. İşte writing'de de asıl mesele bir organize, organizasyon kurabilmektir. Yani organizing yapabilmektir. Amaç bir İngilizce sınavına hazırlık değil. Neticede burada amaç İngilizce seviyemizi kimseye ispat etmek de değil. Burada amaç işimizi yürütmekse dedik. Mümkün olduğunca sade, işimize yarayabilir ve bizi yormadan e, bizi geliştirebilecek strateji ve yöntemlere odaklanmamızın bizim için maksimum çıktıyı sağlayabileceğini düşünerek eğitimimizi tasarladık ve bu şekilde de derslerimizi tamamlamış olduk.